Merhabalar sevgili terazi burçları. Evet, bu hafta sizler neler yaşayacaksınız aşk hayatınızla ilgili. Ama burada iki konuyu ele alacağım sevgili terazi burçları. Hem ilişkisi devam edenler hem de ilişkisinde ayrı olanlar için iki açılımı birden yapacağız. Evet sevgili teraziler. Bakalım bu haftaki enerjilerde neler var? Evet, ilişkisi devam eden terazi burçları. Aranızda bir küskünlük, geri çekilmek, kendi kabuğunuza çekilmek gibi bir durumunuz söz konusu. Çünkü burada konuşmalar, belki de ondan beklediğiniz bir haberiniz var. Evet, ondan şöyle bir durum olacak. O biraz böyle hayata bakarken biraz dar bir bakış açısıyla bakıyor. Yani yoluna sokabilecek durumları nasıl yapacağını bilemediği için bir şeyler böyle bir hani nasıl söyleyeyim, çalışması gerekiyor, kendisini dinlemesi gerekiyor, ilgilenmesi gerektiği bir haftadan geçecek. Ama bir süreçte belki uykusuz geceler geçirebilir, yorgun bir haftadan geçeceğini söylüyor ama bunları düzeltebilir ve bu güce de sahip bir kişi. Hani sizinle ilgili eğer bir bu işi resmiyete dökmekle ilgili bir konunuz varsa bunun için kişinin geçmişten getirdiği bazı sorunlar var. Bu geçmişten getirdiği sorunlardan dolayı ilişkinize bir yol kat edemediğini söyledi. Çok düşünüyorum. Ne olacağını da bilmiyorum. Gergin bir dönemden geçebilirsiniz. Ev ve aileyle ilgili konular dedi. Sizin ona karşı olan inancınız yüksek. Onu çok seviyor, ona çok değer veriyorsunuz ve mutluluk istediğiniz, bakın geleceğe dönük bir birlikteliğinizin, yuvanızın kurtulması gibi olabilir, yuvanızın şenlenmesi gibi, yani ya da siz yuva istediğiniz bir durum olabilir ama bununla ilgili sanki bir şeyler böyle askıya alınıyor, sürekli erteleniyor ve bu ertelendiği için ondan bir adım ve bir teklif beklediğiniz bir durum olabilir. Ama bunları yaptırım gücünüz yüksek olacak. Diyor ki artık son fazlasıyla sen kendini çok erteledin, çok seviyorsun. Bu insana kendini tamamen adamış durumdasın. Ama karşı partnerinizin korkuları ve endişeleri var. Onun endişeleri de tamamen geçmişle ilgili endişeleri var. Bu süreçte eğer ona biraz zaman tanırsanız bu onu tamamen düzeltecek. Bu hafta biraz daha partner tarafından bir uzaklaşma, bir gerginlik duyabilirsiniz. Ama bu gerginliğe karşılık sizin de tepkiniz, hani her şey çok iyi giderken bir anda neden böyle oldu dediğiniz bir konu varsa geçmişle ilgili probleminin gündemine geleceğini gösteriyor aslında. Bunu çözebilir mi? Evet, çözecek. Merak etme, ama kendi haline kalabilirse de bu konuyla ilgili öfkelenmeyin. Sadece sabırla bekleyin diyebilirim.
Evet sevgili teraziler, ayrılmış olan terazilerin arasında bir durgunluk söz konusu zaten. Bir parayla ilgili mevzunun ilişkinize yansıdığı, bu iş konuları, iş hayatı, maddi konular ilişkinizi sallantıya uğratmış. Şimdi partnerinize baktığımız zaman partneriniz kendi kabuğuna çekilmiş ve ama şunu söylemem gerekiyor ki bu ilişkiye gerçekten çok inandığını ama uykusuz geceler geçiriyor burada. Tek başına oturmuş, geçmişte neler bu, neden biz bunları yaşadık, niye böyle şeyleri biz yaşıyoruz, neden böyle oluyor deyip kendince hayatını tamamen düzeltmek için bir daha doğrusu kendini keşfetmek için bir harekete geçmiş. Sizin düşüncelerinize baktığım zaman kişiyi, partnerinize karşı aşk duygunuz hala var. Ve onunla niyetinizde de bir evlilik söz konusu ya da bu insanla evlisiniz, ayrı kaldınız. Niyetinizde bir evlilik var ama bunların gündeme gelebilmesi için sistem size diyor ki beklemeniz gerekiyor. Her şey yoluna girecek, merak etmeyin. Sadece tek istenilen bu ilişkide biraz kişinin kendine güvenmesi gerekiyor. Kendine güvenmediği için ilişki başlatılamıyor sevgili arkadaşlar. Güvensizlikler de geçmişte sizin ona yaşattıklarınız olabilir, kendi yaşadıkları olabilir. Bunu toparlaması gerekecek. Çünkü bu insanın hayata bakış açısı biraz daha böyle gelenekselci bakış açısı var. Yani kurallar böyle olmalı, şöyle yaşanmalı, böyle devam etmeli, şöyle davranmalısın, böyle davranmalısın. Hani biraz öğretici sorumluluk bilinci daha yükselmiş. Hani siz daha böyle bir aşkımızı yaşayalım, mutlu olalım, biraz daha anı yaşarken o biraz daha andan uzaklaştığını, daha otorite bir şekilde ilişkiyi devam ettirmek istediği için ilişkide bazı sorunların yaşandığı ve bundan dolayı da olaylar askıya alınmıştı. Ex partnerinizden bir geri dönüş olacak mı dediğimizde partneriniz tamamen sizden ona net bir adımın, sorumluluk duygunuzun net bir şekilde aldığınızı hissettiği duygular, hani nedir şu mesele? Mesela hani sizin ilişkiniz devam ediyordur ama senin tavırlarından hoşlanmıyordur. Sizin ilişkiniz devam ederken senin konuşma tarzın, arkadaş çevren bunlardan hoşlanmıyordur. O biraz daha hani böyle dar bir bakış açısı var ya sevgili arkadaşlar. Bununla ilgileniyor. Yaptırım gücünüz elinizde. İsterseniz bu ilişkiyi tekrar başlatabilirsiniz. İsterseniz bu ilişkiyi tamamen sonsuza kadar bitirebilirsiniz. Çünkü orada geçmişteki yaşanan sorunları unutamadığını ve bunları tekrar yaşayabilme ihtimali olduğunu düşündüğü için harekete geçmekte biraz kendi kendine kalmayı tercih ediyor. Yani uyumuyoruz birbirimize, uyamıyoruz birbirimize dediği noktalar var sevgili arkadaşlar. Evet, gidelim bir görelim bakalım.
Bu beraberliği devam eden teraziler, bu da ayrılmış olan teraziler. Senden çocuğum olsun istiyorum dedi partneriniz. Ancak senin de benim soyum güven içerisinde varlığını devam ettirir. Oo, senden çocuğum olsun istiyorum dedi. Sen benim, ben senin, biz birbirimizin aynasıyız. Zaten burada bu ilişkinin gidişatında zaten çok mutlu, çok güzel zamanlar geçireceğiniz belli. Ama partnerinizin niyetinde de evlilik varsa evlilik niyeti, çocuk istiyorum diyebilir evliyseniz. Yani yuva ve aile konuları. Burada da ayrılar var arkadaşlar. Partner diyor ki nihayet aramızdaki buzlar, bütün buzlar eridi. Yerine sadece canlılık ve yaşamın kendisi kaldı. Aramızda bir soğukluk var ve bu soğukluğun giderilmesi için her şekilde inanca geçmiş. Peki kendiniz bu sizsiniz. Partneriniz ne diyor? Benden istediğin şey yapacağımı hiç sanmıyorum. Seninle polemiğe giremem dedi partneriniz. Oo, bayağı bir sinirli, bayağı bir öfkeli. Yani dediğim gibi burada size kalmış artık bu ilişkiyi devam ettirip ettirmemek. Bu hafta içerisinde eğer beklentileriniz varsa partnerinizin zaten geçmişteki yapılan, bu ilişkinizin içerisindeki yapılan hatalardan dolayı dönüşüm sağlayamadığını gösterdi. Ama siz burada eğer bir harekete geçerseniz siz de biraz askıya alıyorsunuz bu işe. Hani yok yapmayacağım, etmeyeceğim dediğiniz noktalar var. Ama onun burada sıkıntısı ilişkinin devamında aynı şeyleri tekrar yaşamak olacak dedi. Ve bunları tekrar yaşamak istemediği için bu ilişkinin devam edip etmemesi tamamen size bağlı sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi ama bunları almadan bir mesaj kartlarını alacaktık ama neyse, alınması gerekiyormuş, aldık. Peki mesaj kartlarına gidelim. Şimdi burada bu üçünden birini seçin arkadaşlar. Size hangi mesajı veriyorsa o sizin yapmanız gerekendir. Birinciyi ben açtım. Diyor ki bilgelik ve affet. Her şeyin farkına var. Kendi özüne dön ve içine sor. Burada hatalar ne yaptıysan, ne yanlışlar yapıldıysa ya da sana ne yanlış yapıldıysa o kişiyi affetmen gerektiğini, o kişiyi affetmekle kendinizi affedeceksiniz aslında. Affettiğiniz süreç zaten önünüz açılacak. Bilgeliğe ulaşacaksınız dedi.
Olgunluk demektir aynı zamanda da. İkinciyi seçenler için diyor ki sana yardım ediyoruz, sabırla bekle dedi. Yani hayatının içerisinde bir takım zorluklar varsa bu zorlukların aşmasına eğer niyet ettiysen bunların hepsi geçecek diye sana mesaj verdi. Peki üçüncüsü ne dedi? Geçmişi şifalandır ve araştır dedi. Geçmişinde seni üzen neyse, geçmişte ne yaşadıysan, geçmişte seni kıran, dökenler kim varsa, ailen, sevgilin, arkadaşların, burada geçmişi şifalandırman gerektiğiyle ilgili sana uyarı verdi. Bu yüzden ilişkilerde problem yaşıyorsun demek ki sevgili teraziler. Sizleri öpüyorum. Kendinize kocaman kocaman iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.